Dünya onu zalimliğiyle tanıyor. Kimden mi bahsediyoruz? Dünya tarihinin gördüğü en büyük hükümdarlardan biri Cengiz Han'ın torunu Hülagü'den bahsediyoruz. Hülagü, İlhanlı Devleti'nin kurucusu ve ilk hükümdarı. 1200'lü yıllarda tüm dünyaya korku salan Moğol İmparatorluğu'nun son komutanı olan Hülagü, iyi bir komutan ve lider olmasına rağmen Cengiz Han'ın tahtına hiç çıkamamış. En büyük ağabeyi Mengü Han, Cengiz Han'dan sonra tahta çıkan babası Toluy Han'ın ardından Moğol İmparatorluğu'nun büyük hanı olmuş. Mengü, büyük han olduktan sonra yıllardır doğu ve batı yönünde gönderilen Yeke Noyan generalleri sistemini değiştirerek bu görevler için Moğol şehzadelerini görevlendirmiş. Bu doğrultuda Mengü Han, kardeşi Kubilay'ı Çin'e gönderirken diğer kardeşi Hülagü'yü ise batı yönüne göndermiş. Orada Hülagü, Moğol İmparatorluğu'nun en büyük korku kaynağı olmuş ve tüm dünyaya korku salmış. Ama eğer Hülagü tahta çıkabilmiş olsaydı belki de dünya tarihinde kendine farklı bir yer edinecekti. Kurultay kararıyla batıya gönderilen Hülagü Han, Orta Doğu'da henüz ele geçirilmemiş toprakların fethini tamamlamak üzere görevlendirilmiş. Görevleri Lurları hakimiyet altına almak, Haşhaşi tarikatını ortadan kaldırmak, Abbasi halifeliğini yıkmak, Eyyubi Suriye topraklarının istilası ve Mısır'daki Memlük Devleti'ni yıkmakmış. Mengü Han, Hülagü'ye teslim olanlara iyi davranmasını, karşı koyanları ise tamamen ortadan kaldırmasını emretmiş. Hülagü belki de o zamana kadarki en büyük Moğol ordusunun başında sefere çıkmış. Çünkü Mengü Han'ın emriyle her 10 Moğol erkeğinden ikisi Hülagü'nün ordusuna alınmış. İlk olarak Hülagü ve beraberindeki ordu Luristan Atabeyliğini kolayca ele geçirmiş. Sıra asla ele geçirilmez denen Alamut Kalesi'ne gelmiş. Hülagü Han tarih boyunca ele geçirilemeyen Alamut Kalesi'ni ele geçirmek için büyük bir kuşatma başlatmıştı. Kale tarih boyunca onlarca kez binlerce asker tarafından kuşatılmış ama hiçbir zaman ele geçirilememişti. Hülagü kuşatmayı devam ettiren askerlerine güçlü bir düşman olduğunu göstermek için farklı bir yol denemeye karar vermişti. O dağın içerisinde yüzlerce tünel kazılmasını emretmiş ve tünellerin içerisine petrol ve barut doldurulmuştu. Daha sonra metrelerce uzunluktaki fitiller ateşlenmiş ve kale yerle bir edilmişti. Kale patlamadan önce Alamut'un o dönemki reisi Rükneddin Hürşah Hülagü'ye teslim olmuş. Kaledekilerse kılıçtan geçirilmiş. Bazı tarihçilere göre Alamut Kalesi'ndeki kütüphane de yakılmış ama bunun doğruluğu kanıtlanmamış. Kale patlatılmadan önce meşhur Alamut Kütüphanesi Hülagü tarafından dönemin en ünlü tarihçilerinden Cüveyni'ye teslim edilmiş.
Daha sonra Bağdat'a yönelen Moğol ordusu halifeye teslim ol çağrısı yapmış. Halife Mustasım eğer kendisine saldırırlarsa Allah'ın gazabına uğrayacaklarını söyleyerek teslim olmayı reddetmiş. Olumsuz cevap verilmesinin üzerine ve Büyük Han'ın da emrine uygun olarak Bağdat'a saldırıya geçmişler. Halife ise Hülagü ve ordusunu çok hafife almış. Ne ordusunu ne de Bağdat'ı çevreleyen surları güçlendirmiş. Aslında en yapmaması gereken şeyleri yapmış. Hülagü'yü kızdırmış. Bu da Hülagü'nün kuşatma için aradığı mazereti ona vermiş. Orduyu bölümlere ayıran Hülagü böylece Bağdat şehrini her tarafından tehdit etmiş. Batıdan gelen Moğol saldırılarının bir kısmını geri püskürtmeyi başaran Abbasi ordusu sonraki çarpışmalarda yenilmiş. Düceyl Muharebesi'nde ise Moğollar Düceyl Nehri'ndeki setleri yıkarak Abbasi ordusunu tuzağa düşürmüşler. Bu muharebe aslında Hülagü'nün ne kadar acımasız bir hükümdar olduğunu kanıtlıyor. Tuzağa düşürülen Abbasi ordusunun askerlerinin tamamı ya kılıçtan geçirilmiş ya da boğulmuş. Ardından şehir kuşatılmış ve birkaç gün içinde şehri çevreleyen surların tamamı Moğol ordusunun kontrolüne girmiş. Tüm bu yaşananların ardından Mustasım anlaşma teklif etse de kabul edilmemiş. Takvimler 13 Şubat 1258'i gösterdiğinde Moğollar şehre girmişler ve şehri bir hafta yağmalamışlar, halkı da katletmişler. Kaçmaya çalışanlar yakalanıp öldürülmüş. Kaç kişinin hayatına son verildiğini tahmin etmekse çok zor. Bu konuda çok farklı yaklaşımlar var. Bazıları yaklaşık 90 bin kadar olduğunu savunurken Müslüman tarihçi Abdullah Vassaf birkaç yüz bin veya daha fazla Bağdatlı'nın öldürüldüğünü tahmin ediyor. Hülagü Han, zamanın Fransa Kralı 9. Louis'e mektubunda ordusunun yaklaşık 200 bin kişiyi öldürdüğünü söylemiş. Tüm bunlarla yetinmeyen Moğol ordusu kültürel eserlere de zarar vermişler. Nesiller boyunca yapımı süren saray, cami ve hastaneler yağmalanıp yok edilmiş. Bağdat'ın yağma edilirken sergilenen vahşet Moğol tarihinin de en acımasız olayı olarak kayıtlara geçmiş. Bazı Çin şehirlerinin de Bağdat'ta aynı kaderi paylaştığı söylenir. Fakat bunlar belgelenmemiştir. Bundan yüzyıllar sonra Bağdat terk edilmiş olmasına rağmen harabe şehir görünümünden kurtulamamış. Tüm bu anlatılanlar Hülagü'nün Moğol hanları arasında niye en korkulan ve en büyük kan dökücülerden biri olduğunu açıklıyor. Bağdat'ın alınmasının ardından çevredeki daha küçük şehirler Hülagü Han'a bağlılıklarını bildirmişler. Moğol ordusuysa Eyyubiler üzerinden Suriye'ye ve Akdeniz kıyılarına kadar birlikler göndermişler. Bir sonraki hedefleri olan Mısır'a yöneldiklerinde ise Büyük Han Mengü hayatını kaybetmiş ve Hülagü Han seferlerinden vazgeçmek zorunda kalmış. Aslında bu Hülagü Han'ın ilerleyişini de durdurmuş. Çünkü Mengü Han'ın vefatının ardından yaşanan taht kavgaları Moğol Birliği'nden bahsetmeyi zor hale getirmiş. Moğol İmparatorluğu dörde bölünürken Hülagü Han 1256'da İlhanlı Devleti'ni kurmuş ve 9 sene tahta kalmış.
İlhanlı Devleti'nin kurucusu ve ilk hükümdarı olan Hülagü Han 1265 yılında hayatını kaybetmiş. Atı ve cariyeleri kurban edilerek onunla birlikte gömülmüş. Ayrıca cenazesi şamanist geleneklerine göre yapılan son hükümdardır. Mezarı ise Urmiye Gölü'ndeki bir adadadır.